Selamlar. Bu videoda eski çizgi film oyunlar serimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Umarım güzel video olur diyerekten videomuza geçelim. Ha bu arada videonun sonunda en sevdiğimden en az sevdiğime doğru da sıralama yapacağım. Siz de kendi sıralamanızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi geçtik. Evet, ilk oyunumuz Samuray Jack. Yani belki de bu listenin en iyi oyunlarından bir tanesi. Oyun akıcı bu arada, böyle kılıç sallaması falan böyle hoş. Kod mod yazınca falan değişik özel güçler kazanıyorduk da ben yazmadım. Ben böyle Samuray Jack'in kılıcıyla, katanasıyla tek başıma alırım diye düşündüm. Ama ben yine tabii ki de biraz kod mod yazdım böyle yani. O internetten falan google'ladım. Bunu yapmamdaki en büyük sebep arkadaşlar, sol üstteki beş tane canımız bittiği gibi nerede ölürsek ölelim en başa atıyor. Yani checkpoint yapmamışlar. O biraz üzücü. Onun dışında oyun gayet güzel. Aku'ya kadar gittim abi. Aku'yu tam öldürdüm dedim. Bir baktım Aku yarasaya dönüştü abi. Bildiğin çizgi filmdeki gibi e, şekilden şekile bürünebiliyor. Zaten yarası da dönüştüğü gibi öldüm. Böyle bazı kısımlarda falan bizim Samuray Jack falan zıplamayı falan unutmuş galiba. Onun dışında oyun güzeldi yani. Beni biraz sinirlendirdi o kadar. Ya ba- ya ba- ya. <laughs> Oo, demek güçlüsün ha. Ama sıradaki oyunumuz Adventure Time'ın bir oyunu arkadaşlar ve bu oyun böyle mini tatlış bir oyun. Bayağı böyle Adventure Time'dan karakter olabileceğimiz bu oyunda amacımız portala girmek. Portala girmek için de yaratık öldürmek veyahut da şuradaki görmüş olduğunuz parlak mücevhere benzeyen şeyleri toplamak. Her karakterin çizgi filmde gördüğümüz kendine özel özellikleri falan var. Mesela e, Jake'in elinin falan uzaması, Buz Kralı'nın buz atması, Prenses Çiklet'in işte laboratuvar malzemelerini fırlatması falan, Finn'in kılıç kullanması gibi. Arkadaşlar aralarından favorim ise Jake oldu böyle. Elini falan uzatması falan çizgimdeki gibi falan güzel olmuş. Yani oyun bu kadar, böyle çok büyük bir olay yok. Hadi şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Evet, sıradaki oyunumuz Ninja Kaplumbağalar ve Power Rangers. Evet. Yani ikisinin birleştiği bir oyun yapmışlar falan. Aynı evrendeler bildiğim, böyle savaşıyoruz falan. Mortal Kombat mantığı gibi yani böyle. iki D yandan dövüş. Oyun güzel, kötü değil yani. Ama e, biraz ağır kalmış gibi sanki karakterlerin vuruşları falan o kadar. İki tane karakter seçtiriyor başta. Ben bir Ninja Kaplumbağadan bir de Power Rangers'tan seçtim eşitlik olsun diye. Öyle güzel bir fight'ler döndü yani oyunda. Bu arada favori karakterim benim Michelangelo olmasına rağmen oyunda en çok Rafael oynadım. Rafael bayağı güçlü çıktı böyle combo mombo yapıyor yani, anlamadım nasıl yaptığımı da. Turnuva falan da var oyunda böyle. Siz de girebilirsiniz yani, güzel oyun. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz Tom ve Jerry. Evet. Tom ve Jerry'nin de oyununu seçtim ve küçükken bitiremediğim bir oyunu seçtim. Abi biz Tom'uz, tamam mı? Jerry peyniri yediği an ona tuzak kuracağız ve yakalayacağız. Amacımız o. Böyle mantıklı tuzaklar falan kuruyorum. Deniyorum olmuyor, yapıyorum olmuyor falan. En sonunda çok güzel bir mekanizma kurdum bakın. Gördünüz mü yani, mis gibi tuzak işte. Sonra benim aklıma şey geldi. Acaba Jerry değil de şuradaki köpeğe tuzak yapsam nasıl olur diye düşündüm. Onu da yaptım abi.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Kamp Lazlo'nun oyunu. Bu oyunda amacımız ateş böceklerini toplamak. Bir tane süre akıyor abi. Ateş böceklerini topladığımız an süre uzuyor. Yani sonsuza dek gidecek yani bu oyun. Yani sonu var mıdır bilmiyorum. Ben sonuna kadar gelemedim. Hatta genelde başlarda öldüm. Yani değişik bir oyun yapmışlar. Bu ne lan? Yıldız alamadım. Hayır. Lan hayır, ölüyorum. O kızlara bakmayacağım. Evet, sıradaki oyunumuz Powerpuff Girls'ün en iyi oyunu bak. O kadar konuşuyorum abi. Küçükken bu oyunu bitiremedim. Sonuna kadar geldim. Son boss'a kadar zar zor geldim ve bitiremedim. Bugün abi tekte bitirdim. Tekte değil de bitirdim. Buttercup, Blossom, Bubbles falan işte o üçü. İlk başta teker teker ilerliyorlar abi. Önüne gelen engelleri biz mantıklı bir tıklamayla mouse'la e, kapatmaya çalışıyoruz. Mesela tavşan geliyor, o tavşanı deliğine kapatmaya çalışıyoruz. Veyahut da kartlar martlar geliyor, bizim boss'un attığı kartlar falan. Yani çok çok fazla engeller geliyor. Biz o engelleri, canavarları falan tıklamayla alt etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Oyunda bir yerde çok sinirlendim. Yani bizim Bubbles biraz engelli çıktı.
Bizim Bubbles engelli arkadaşlar. Bu garantilenmiştir.
O ayrı bir konu. Yani tıklıyorum tıklıyorum indirmiyor ama benim suçummuş. Yanlış yere tıklıyormuşum. Oyunda bayağı bir ilerledik işte. Ee, bayağı üç etap mı ne vardı? üç etabı da geçtim. En sonunda bizim üçü birleşti abi, boss'a doğru saldırdık abi. Yani boss beklediğimden biraz daha şey çıktı yani. Oyunun geneline bakarsak aralarında en güçlü şey boss. Onu kabul ederim ama öyle çok zorlayacak bir oyun değilmiş. Ben niye küçükken bunu geçemedim anlamadım. Sıradaki oyunumuz Lego Ninjago'nun oyunu. Bu oyunda arkadaşlar dört tane ninjamız var abi. Her bölümde istediğimiz ninja'yı seçebiliyoruz. Ben ilk başta tabii ki de Jay'i seçtim. Favori ninjam benim Jay. Böyle abicim işte yılanları falan alt ediyoruz. Çizgimde gözükmüş olan yılanları falan. Sonra sonraki bölüme geçiyoruz. Orada da hallediyoruz falan. Böyle ninja falan değişebiliyoruz. Her ninjanın Spinjitzu özellikleri var. Veyahut da kendi elementsel özellikleri falan var. Mesela Jay'inkini bildiğiniz üzere yıldırım. Yıldırımı kontrol ediyoruz falan. Ee, Zey'inki buz, Kai'inki ateş, Cole'unki e, toprak gibi. Onları falan kontrol edebiliyoruz falan işte özel gücü olarak kullanabiliyoruz. Ben bu oyunu yılın başında falan bir kere daha nostalji yaşamak için oynayıp bitirdiğim için tekrar bitirmedim bu oyunu ama şunu söylemem gerekiyor ki oyunun sonunda Garmadon var. Evet, Garmadon var abi. Garmadon'la son seçtiğimiz ninja ile savaşıyoruz. Yani oyun bayağı güzel. Anlattığımdan daha da güzel, öyle söyleyeyim size. Yani özellikle Ninjago seveniyseniz bu oyuna yüzde yüz bayılırsınız. Bakın cidden söylüyorum. Biraz oyun böyle eski tarz gelebilir ama oyun akıyor. Cidden akıyor. Bayağı güzel oyun. Sıradaki oyunumuz bu listedeki en uzun süren oynadığım oyun. Bakugan. Abi bu oyunu ben küçükken sadece bir kere bitirebildiğim bir oyun. Ve çok güzeldi oyun. Oyunumuz sıra tabanlı bir oyun. Kartlarımız var böyle Bakugan'daki gibi. Kartlarla hamle yapıyoruz ve saldırıyoruz. Veya canımızı yükseltiyoruz veya savunmamızı yükseltiyoruz. Veya rakibin saldırısını bloklamamıza yarayan kartlar falan da var. Böyle bayağı böyle detaylı strateji gerektiren bir oyun gibi.
Tabi biraz da şans lazım. Şans bayağı lazım hem de. Özellikle son boss'ta şans lazım oyun. Bak adama yüzde elli can veriyor, bana yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş can veriyor. Deli oldum ya. Ölüp ölüp durdum abi. Dördüncü seferde mi ne geçtim oyunu. Yani oyunda biraz şans bayağı etkili olabiliyor. Özellikle son boss'ta. Ee, onun dışında oyun güzel. Böyle son boss biraz zorluydu o kadar yani. Son boss'un canı zaten üç bin. Benim canım iki bin yani öyle düşünün. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar o halde SüngerBob. Ama çok değişik bir SüngerBob. Abicim bakın şu kol bana ait, evet. Yani gerçekten ben değilim de oyunda işte benim. Şu an onu ben kontrol ediyorum. Abi aldık abi Sünger Bob'un atletini. Atlet yani o. Atletini çekiyoruz abicim yukarı veyahut da sağa sola doğru. Sonra Sünger Bob'u ileri doğru zıplatıyoruz abicim. Yani tatlış sayılmaz, biraz tatlış olur o. Yani enteresan. Böyle kısa süren bir oyundu yani. Öyle çok büyük bir olay yok yani oyun. Bir de mutlu oluyor abi Sünger Bob. Anlamadım ki yani. Neyse. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar. Çok büyük bir seveni olduğunu bildiğim bir çizgi filminin oyunu. Beyblade, evet. Tek bildiğim şey Beyblade'de arkadaşlar Pegasus. Bir de bir tane adam vardı işte, ne bileyim güçlü biriydi. Kötülerden miydi? Kötü var mı oyunda o çizgimde bilmiyorum çok fazla. Ve Pegasus'u biliyorum ama öyle at mat utan, uçan attı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle mavimsi böyle. Bizim herhalde anlı çocuğun Beyblade'i galiba o. Abicim bildiğim böyle turnuva gibi elemeli böyle bir tane Beyblade oyunu yapmışlar. Ben geldim böyle attık abi Beyblade'imizi. Böyle son dört tane seçenek çıktı abi. dört tane beş tane neyse işte. Böyle seçiyoruz falan. Bizim Beyblade'e böyle güçlendirme veriyor işte, ne bileyim. Büyütüyor. Birdenbire ani ters dönüş yaptırtıyor. Canını yükseltiyor falan. Böyle bayağı böyle çekişmeli, taktiksel bir Beyblade savaşı yapmaya çalışmışlar diye düşündüm. Ee, kazandığım oldu, kaybettiğim de oldu. Böyle güzel bir çekişmeli böyle Beyblade oyunu yapmışlar. Aynen güzel, okey, okey bir oyun ya.
Listem bu şekilde arkadaşlar. Ee, sevdiğim oyun en üstte, en az sevdiğim ise en aşağıda olacak şekilde sıraladım. Yani hepsi açıkçası çok kötü oyunlar değildi. Çok da mükemmel oyun yoktu aralarında. Böyle birkaç tane çok çok iyi diyebileceğim oyun vardı. Onun dışında okey bir sıralama yaptım yani kendimce. Ee, siz de kendi sıralamanızı isterseniz eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.